Yerli ve milli olmayan bütün basın bunları televizyonlarında anlatmasa da Amerikan destekli bir Yunan savaşına sadece ramak kaldı. Dedik ya, Türkiye'nin önünde iki seçenek var. Ya susup Anadolu'yu kaybedersin ya da dünya hukukuna göre savaşır. Hakkın olan bütün adaları geriye alırsın. Bunun içine Girit'in büyük bir kısmı da dahildir. İşte piyon devleti Yunanistan, Amerika'nın emriyle kışkırtabildiği kadar Türkiye'yi kışkırtacak. Düşünsenize, ana karanızın üstüne kadar uçaklarıyla gelip sizi tahrik edecek. Tek vurasınız diye. Ve bu kudurmuşluk katlanarak artacak. Çünkü Amerika Adalar Denizi'nde ve Akdeniz'de Türkiye'yi boğabilmek için bir savaş istiyor. Ve bu savaşta Türkiye'yi yenilgiye uğratmak peşinde. Aynı şekil sınırlarımızın diğer tarafında da ayrı bir saldırı için büyük bir hazırlığı başlattılar. Bu da yetmiyormuş gibi Dede Ağaç tarafından da büyük bir savaş hazırlığını tamamladılar. İşte bunun için size iki kilometre ötedeki bir adaya, yani bağırsanız sesinizi duyurabileceğiniz Meis Adası'na Yunan Savunma Bakan Yardımcısı geliyor. Savaş gemisinin üstüne çıkıyor ve orada Yunan bayrağı açarak Yunan askerleriyle poz veriyor. Hatta bir adım öteye geçiyor. Bu sefer Yunan Savunma Bakanı açıklama yapıyor. Biz Lozan'ı tanımıyoruz kardeşim. Ne demek adalarda silah olmaz? Elbette olacak. Bunu söylemek çok aptalca olur diyerek resmen Türkiye'ye hakaret ediyor. Gidip bunları müttefiklerimize anlatacağız diyor bir de. Sayın Abdullah Arın da dediği gibi hiç utanmıyor, hiç sıkılmıyor ve gayet de fütursuzca bu açıklamayı yapabiliyor. Tabii ki söyleyene değil, söyletene bakmak lazım. Türkiye'yi ve Türk milletini provoke etmek için daha fazlasını da yapacaklar. Dikkat ettiyseniz Türkiye sadece resmi açıklamalarla olayı bastırmanın peşinde. Çünkü hiçbir şekilde bir savaş durumunda sadece Adalar Denizi'nde çıkacak bir savaş olmadığını ısrarla belirtelim. Çünkü çoğunuz diyeceksinizdir. Yahu adaların bize uzaklığı en fazla üç beş kilometre. Ansızın hepsini alıverelim. İşte maalesef öyle değil. Eğer öyle olmuş olsaydı Türkiye bir gecede o işi bitirirdi. Türkiye anını ve zamanını bekliyor. Çünkü adaları almak için bir hamleye kalktığınız anda ilk önce sizi NATO'dan çıkartıp saldırgan devlet ilan edecekler. Daha sonrasında NATO'dan çıktığınız için de Kıbrıs'ta işgalci devletsiniz diyecekler. İkinci bir cepheyi de Kıbrıs'tan açacaklar. Üçüncü cepheyi ise sınırlarımızın öbür tarafından bizzat Amerika, Rusya, İran eli